Ne kadar güzel bir park burası Daisy. Hadi tasmanı çıkartalım. Ho ho. Anne, anne. Ne oldu kızım? Parka gidelim mi? Tamam kızım. Bizim sokaktaki parka gidelim o zaman. <laughs> Ama hep oraya gidiyoruz. Ben oraya gitmek istemiyorum. <laughs> Burası çok güzel. En iyisi ben Barbie'yi de arayayım, Chelsea'yi de getirsin. Başka nerede park vardı ki? Alo, efendim Sevcan. Barbie, evimin orada yeni bir park açılmış. Hadi siz de gelin. <laughs> Sevcan tam zamanında aradın. Hemen geliyoruz. Bekliyorum. Hop.
<laughs> Ne kadar güzel bir köpek bu. Adı ne?
<laughs> Onun adı Daisy. Beraber oynayabilirsiniz.
Hadi gel Daisy.
Hadi anne, hadi. Tamam, çantamı da aldım. Hadi gidebiliriz. <laughs> Hav, hav.
<laughs> Daisy çok güzel bir köpek. Ben onu çok sevdim.
Hoş geldin Barbie. Hoş bulduk Sevcan. <laughs> Anne, ben oynamaya gidiyorum. Tamam kızım. <laughs> Bence bu parkı çok sevecek. <laughs> Güzel bir yere benziyor. Aa, Daisy. <laughs>
Merhaba. Hadi gel beraber oynayalım.
Tamam. <laughs> Barbie, Chelsea arkadaş buldu bile. Hadi gel, kaydıraktan kayalım.
Tamam. Beni de bekle. <laughs>
Önce ben sallanayım mı?
Tamam.
<laughs> Çok güzel.
Daisy, hadi gel buraya, mama niye?
<laughs> Daha hızlı, daha hızlı.
Ay ay ay. <laughs>
Oo, çok güzel. <laughs>
İyi ki bu park açılmış Sevcan. Chelsea burada çok mutlu oldu. <laughs> Bence de çok mutlular. Sık sık buraya gelebilirsiniz.
Hop. Hadi Chelsea gidip biraz da köpekle oynayalım. Onun adı neydi ya?
Siz köpeğimin adını hatırlıyor musunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.